Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size bir önceki videomda söz verdiğim gibi bu dergiyi açacağız arkadaşlar. Bir önceki videomda K-pop Mix dergisini açmıştık. Şimdi de arkadaşlar başka tür bir dergi açacağız. Dediğim gibi arkadaşlar en çok bu dergi için heyecanlanıyordum. Ve şimdi heyecanımı sizlerle birlikte atacağım. O zaman hadi açalım artık. Zaten arkadaşlar bu dergiyi de bir önceki videomda kısaca göstermiştim. Nasıl bir dergi olduğunu. Böyle. Arkasını da göstermiştim size. Şimdi gelelim içindekilere. Yine arka kısımdan açacağım arkadaşlar bunu. Hadi o zaman hemen başlayalım. Şimdi açıyorum. Poşeti zaten arkadaşlar poşeti bize lazım değil. O yüzden poşetini yırtacağım. İşte arkadaşlar poşetini çıkarttım. Şimdi arkadaşlar şöyle bir çevirelim. Burada arkadaşlar size göstermiş olduğum dergi var. O zaman ilk bir bunu inceleyelim. Şimdi arkadaşlar arkasını çevirdiğimizde wow, bakın arkadaşlar arkasında gruplar var. Bakın Jisoo. Bu sanırım bir oyun. Şimdi size nasıl bir dergi bunu göstereceğim. Bu arada arkadaşlar kanalımda açtığım bir sürü dergi var. Bu dergilerden hangisini beğendiyseniz bunları ben Migros'tan alıyorum arkadaşlar. Migros'larda bir sürü çeşit var. Oradan gidip alabilirsiniz. Şimdi size içini göstereyim. Burada arkadaşlar böyle işte bir makyaj şeyi var. Bakın arkadaşlar ne çıktı. Şimdi size hemen hızlıca göstereyim. Bakın arkadaşlar. En çok sevdiğim şey. Bu arada arkadaşlar sizin en çok sevdiğiniz hangi film? Yani umarım siz de bu filmi seviyorsunuzdur. Eğer bu filmi seviyorsanız arkadaşlar kanalıma like atabilirsiniz.
Arkadaşlar sanırım derginin içinde çok fazla oyun var. O kadar oyun var ki çevir çevir bitmeyecek. O yüzden hemen hızlı hızlı geçiyorum. Bakın Blackpink. Yine burada da bir oyun var ve bitiyor. Ay arkadaşlar görüyordunuz. Evet böyle. Bu dergimiz böyleydi arkadaşlar. Çok güzel, gerçekten çok güzel düşünmüşler. Şimdi sırada bu var arkadaşlar. Bakar mısınız? En çok heyecanlandığım şeylerden biri demiştim size arkadaşlar. Çok güzel. Şimdi hadi bunu da açalım. Sanırım bunu da arkadan açacağız. İşte arkadaşlar. Burada arkadaşlar yine bir şey yok. Boş bir kağıt. Şimdi hazır mısınız arkadaşlar? Teker teker hepsini size göstereceğim. Şimdi ilk olarak burada sanırım bu bir sticker mı? Bakalım. Aa, evet arkadaşlar. Bu komple buradan böyle çıkıyor sanırsam. Evet çıkıyor. Bunu istediğiniz bir yere şeffaf olarak yapıştırıyorsunuz. Bir sticker. Güzel. Hoş bir sticker. Burada arkadaşlar yine dergi içinden farklı bir dergi çıktı. Hadi bu dergiyi de inceleyelim sizlerle beraber. Derginin arkası da böyle, içindekiler var. Bakın arkadaşlar fotokartlar. Şimdi bakalım. Şöyle yine sırayla size gösteriyorum. Böyle arkadaşlar. Şöyle koyalım. Şimdi fotokartlara geçiyoruz arkadaşlar. Ben sadece şu iki grubu biliyorum. Bu ve bunu. Ama şu ortadaki grubu tam bilmiyorum. Ve işte arkadaşlar. Bunları da yine fotokartlarımın arasına koyacağım. Çok güzeller. Bu arada arkadaşlar fotokart koleksiyonumu gösteriyorum videosu istiyorsanız kanalıma abone olmanız ve like atmanız, takipte kalmanız yeterli.
Böyle. Bunların da yine şuralarında arkadaşlar tırtıklar var. Bunları da göstereceğim nasıl koparıldığını. Ve şimdi arkadaşlar sticker'ı da göstereyim. Sonra da posterleri göstermeye başlayayım. Burada da arkadaşlar yine bir sticker çıktı. Ve önceki dergide de çıktığı gibi. Böyle. Şimdi posterleri detaylı bir şekilde göstereceğim size.
Evet arkadaşlar. Şimdi yani az önce posterleri gösterdim. Şimdi içinden çıkanları tekrardan bir göz atalım. Şimdi arkadaşlar size bu fotokartlar nasıl koparılır göstereceğim. Şöyle. Şimdi arkadaşlar şu mesela üst sırayı yapalım. Burayı bu şekilde böyle katlıyoruz. Bunu böyle yapıyoruz. Sonra arkadaşlar bu sırayı da katlayacağım. Şöyle. Sonra yine bu şekilde yapıyorum. Sonra görmüş olduğunuz tırtıklardan şu kızı çıkaracağım. Bir taraftan da arkadaşlar çıkarırken kartınızı şöyle tutun ki diğer karta zarar gelip yırtılmasın. İşte bu şekilde. Nasıl? Bu şekilde fotokarta sahip oluyorsunuz. Bence çok güzel arkadaşlar. Yine bu dergiyi, özellikle de bu dergiyi tavsiye ederim arkadaşlar almanızı. Bu iki dergiyi de yani arkadaşlar şöyle diyeyim. Bu zamana kadar aldığım bütün hepsini, bütün her dergiyi Migros'tan aldım. Tabii başka büyük mağazalarda var mı bilmiyorum arkadaşlar. Oralara da bakıp alabilirsiniz ama benim tercihim yani sürekli Migros'tan alıyorum. Siz de bu dergilerden alırsanız yani eğlenebilirsiniz arkadaşlar. Güzel dergiler. Umarım beğenmişsinizdir. Yine arkadaşlar bir önceki videomda şöyle demiştim. Fotokart koleksiyonu, yani bu videoda da demiş olabilirim. Fotokart koleksiyonumu istiyorsanız dediğim gibi abone olun. Like atın ve takipte kalmayı hiç ama hiç unutmayın arkadaşlar. Umarım yine böyle videolar gelir. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Öpüyorum. Bay bay.